Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nerf <laughs> ismini unuttum. Bakayım. Firestrike Elite tanıtımına hoş geldiniz. Evet. Oradan şey yapamıyorum. Evet. Silahımız bu. Şöyle bir silahımız var. Şimdiki mermileri bir çıkartayım ben. 3 adet mermimiz var. Bunları çıkartıyoruz. 3 tane mermi alabiliyor. Şöyle buradan buraya koyduğunuzda bunu buradaki şeyi çekiyorsunuz. Sonra böyle doğrusu vuruyorsunuz. Buradaki şey ise lazer. Şöyle gördüğünüz gibi istediğim yere nişan alıp ateş edebilmek için lazer yapılmış. Modelimizin ismi de burada yazıyor. Firestrike Elite modelimizin adı. 3 tane mermi alabiliyor. Buradan sıkıyoruz. Buradan da burası da şöyle göstereyim. 2 tane de cephanemiz var. Buraya koyuyoruz. Bunlar da yedek oluyor. Yani bunu sıktık. Mermi gitti, uçtu. Öbürlerini buradan alıp böyle takıyoruz. Sonra yandan çekip bir daha vurabiliyoruz. Şöyle hatta çekip vurduğumuz nasıl bir mekanizma çalışıyor. Size göstereyim. Evet, böyle bir şey şöyle göstereyim. Yapamadık. İnşallah olmamıştır. Evet. Şimdi arkadaşlar birkaç atış yapacağım. Burada bir şey göstereceğim. Lütfen linçlemeyin. Linç biliyorum. Ama lütfen linçlemeyin arkadaşlar. Ben bir kurşun sıktım. Öylesine kurşun sıkıyordum. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Bunun için üzgünüm. Ama yanlışlıkla olan bir şey. Yapacak bir şey yok. Kader diyebiliriz. Şimdi evde bulduğum öylesine bir şey yaslıyorum. Ne? Neyse. Şimdi birazcık atış antrenmanı yapacağız. Şöyle. Türk bayrağımız var. Şurada. Şöyle buna doğru ateş edeceğiz. Şu başka bir hedefim. Abi telif yiyeceğiz. Ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe. Doldurduk. Pat pat. <laughs> Hadi şimdi lazerin nasıl çalıştığını size göstereyim isterseniz. Şöyle. Şunu da siyah bir şeyde gösterebiliriz. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Şimdi burası var. Ben buraya geçeceğim, şu tarafa doğru. Oradan ateş edeceğim. Sonra gidip mermileri yeniden alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ateş ediyorum. Siz silahı görmüyorsunuz tabi. Şöyle yakınınızdan ateş etse değil mi? Hatta arkadaşlar size silahı da göstermek için buradan ateş edeceğim. Şöyle geçeyim hatta. Ucu ucuna sıyırdı. Gördünüz mü? Ben şuradan sileyim en iyisi. Çok gitti ya. Çok döndü. Evet, mermiler alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden doldurdum ve geldim. Şöyle. Çok kötü ya. Çok kötü gitti. Ya da ben vuramıyorum. Bence ben vuramıyorum çünkü silah çok iyi bir şey. Burada Nerf sponsor değil bize arkadaşlar. 39 aboneyle bize nasıl sponsor olsun ki? Bu videodan sonra sponsor oluyormuş. Çok gülerdim. <laughs> Sponsor olması imkansız bu arada arkadaşlar. Şöyle doldurdum. Gözleriniz bozulmuş olabilir. Yana doğru hedef alıyorum ki gitsin. Oo! Olamaz ya. Oy, tutturdum. Tutturdum. Hadi gelin hep birlikte bir hasar var mı diye bakalım. Bakalım bir şey olmuş mu? Şöyle gösteriyorum. Burası zaten vardı. Burası da vardı. Bir aksilik bunu buraya tuttururken olmuştu. Bir hasar gelmemiş. Şurası kopmuş galiba az bir şey. Arkadaşlar sonuncusu. Nasıl tuttu o ya?
Mermi buraya düşmüşse buradan alayım diye arıyordum da burada yok. Neyse arkadaşlar. Üçü de burada, evet. Üçünü de topluyorum. Arkadaşlar bu arada eğer yeni bir tane silah alırsam onun tanıtımını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, yeniden gözüküyor. Silah aldım. Şimdi koyuyorum böyle mermileri. Siz görmediniz tabii. Hazır. Evet. Şimdi atıyorum. Allah. Oy, bir daha üst üste. Bir tane daha atıyorum. Hadi be. Çok yakından gitti ya. Hadi be. İki tane üst üste. Teslim ol. Yoksa seni vururum. Ah. Çok yakın tutmuşum. Kamera bir sallandı. Telefonun şu var mı? Yok. Aha yok. Mermi kayboldu. Hemen alıp geliyorum. Bakın. Bunlar burada. Hemen o mermiyi çıkartıp geliyorum. Gözüküyor. Çok üstten gitti ya. Ha, bu silah bir iki yıllık olduğu için. Yani yoksa paketinden çıkartırdım. Silah bir iki yıllık. İşte birazcık kötü. Oy, üçüncü de vurdum. Çok yakın belli olmuyor bu yüzden birazdan daha yakına taşıyacağım. Bakalım bir hasar var mı diye. Bakıyoruz hemen. Şöyle. Evet var. Hem de çok kötü bir hasar. Tam burası. Şöyle. Ama sorun yok. Hala hazır. Yani arkadaşlar bakın. O Almanya bayrağı olsaydı şu an, hatta o daha demin ilk videodan önce vuruşunda o zaten direkt parçalanırdı. İşte Türkiye bayrağı kadar olduğu da sağlam ve iyi bir vatan.
Şimdi ben sizi daha yakından görmeniz açısından, daha iyi belli olması açısından yakına taşıyacağım. Daha da yakına. Evet, burada şimdi beni izleyeceksiniz arkadaşlar. Nasıl gittiğini falan buradan göreceksiniz daha iyi bir şekilde. Vuruyorum. Evet, çok kötü gitti, gördünüz. Oy, çok iyi, çok iyi gitti ya. Sıyırdı. Yine sıyırdı. Evet arkadaşlar, bu silahla videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir videoyu daha böyle bir şekilde bitiriyoruz. Haydi bay bay.